Vallahu alem. On altıncısı misafirliğin vacip oluşu. Bir gün ve bir gece. Üç gün, üç, üç gün olması ise müstahap. Bununla ilgili daha önce biz konuşmuştuk aramızda üç gün özellikle diye. Ama şimdi söyleyeceğim. Bir günü vacip diyor ulema. Geriye kalan iki gün, yani toplam üç gün olduğu zaman bu müstahaptır. Üç günü aştığı zaman sadakalardan bir sadaka olur. Evet. Bu da Beli adındaki bir kavim geliyor, heyet yani. Bu, bu Beli heyeti geliyor Aleyhisselatü Vesselam'a, onlardan bir şeyh, yaşlı bir adam soruyor. Ey Allah'ın Resulü, yani onlarda da misafirperverlik çok ayyuktaymış. Misafirlik ne kadar deyince Aleyhisselatü Vesselam üç gündür diyor. Bundan sonrası ise sadakadır diyor. Ve bir misafirin üç günden fazla senin yanında sana sıkıntı verecek kadar kalması helal olmaz diyor. Sahihayında yani Buhari ve Müslim'de gelen bir başka hadiste, hadis şöyle: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim dayfehu. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikram etsin diyor. Caizetun yevmun ve leyletun. Bir gün ona ikramda bulun. Bir gün bir gece. Bir gün bir gece ikramda bulunur. Ve misafir, misafirlik üç gündür. Bundan sonrası sadakadır. Ve bir kimsenin sıkıntı verecek kadar ev sahibinin yanında üç günden fazla kalması helal olmaz diyor. Sıkıntı verecek kadar. Şimdi bu hükümden İbn-i Kayyim rahimehullahu teala diyor ki misafirlik için konaklayan misafir kimse için daha doğrusu evinde misafir olduğu kimsenin üzerinde bir hakkı vardır. O hak vacip olarak bir gün bir gece ve bu üç mertebedir diyor. Birincisi vacip hak. Bir gün bir gece. İkincisi müstahap, o da üç gün. Üçüncüsü de sadakalardan bir sadaka. Yani üç günden sonrası. Evet. Vacip olan hak ise bir gün bir gecedir. Şimdi bunu bir şey yapmış olduk. Toparlamış ve düzeltmiş olduk. Daha önce üç gün vacip diye mi konuşmuştuk sanıyorum. Ee, bir gün bir gece vacip, üç gün olduğu zaman müstahap, yani faziletli, sevaplı, üç günden sonra sadaka. Evet. Gerçekten de takdir edersiniz ki yabancı bir misafir geldiği zaman üç günden sonrası özellikle, hadi bir gün bir gece öyle de üç günden sonrası artık sıkıntı olmaya başlıyor. Ama buna rağmen misafir edilebilir. Beş gün, on gün, on beş gün, yirmi gün öyle olduğu zaman oluyor. Hepimizin başına geliyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Sabredeceğiz. Bu bir sadakadır. Yani lehimize işliyor Allah'ın izniyle. Sabredip şikayet etmediğimiz sürece.